Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosuyla daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Vallahi şükürler olsun arkadaşlar. Ben de iyiyim, yine de hayata devam ediyoruz. Önemli olan iyi olalım hepiniz de. En önemlisi bu. Şimdi arkadaşlar bugün istek yapmıştınız. Leopard iki A yedi ile oynar mısın abi diye. Tabii dedim, seve dedim, seve seve dedim oynarım hem dedim, dedim etkin, iç, içerik çıkmış olur. Zaten yeni içerikler yok. İçerikler hem eski, şimdi Al Khalid etkinliği devam ediyor. Ee, bu arada Arjun etkinliği devam ediyor. Onun haricinde bir de Cadılar Bayramı etkinliği devam ediyor. Zaten Cadılar Bayramı etkinliğinin en önemli tarafı şu. Ben mağazadan hani bu bunlardan ziyade şu mağazada şu Inferno kamuflajını sevdim. Ondan da istediğin kadar ana hesabı falan bir on tane aldım. Dedim on tane falan dursun. Ki burada o kadar yok. Bu arada bile yedi sekiz tane oldu. Ben şimdi sekiz, dokuz, on yapacağız bunu. Ana hesabı gittim direkt direkt dedim on tane dedim alayım. Ana hesaptan dursun. Kamuflaj gerçekten güzel bir kamuflaj ve ben hani gerçekten sevdiğim bir kamuflaj oldu. Siz de umarım beğenmişsinizdir kamuflajı. Bu şekilde devam edelim. Şimdi Leopard iki A yedi ile A sekiz aracını koyacağız. Zaten ikisi de benim şu anda burada var. Ee, şurayı da tamam böyle kalsın. Uçaklar ne var? Leif, uçakları çok geçemiyor. Uçaklar eskisi gibi oynuyor mu? Oynamayı tabii ki seviyorum. Uçakların tabii yeri de olmaz. Hani uçakları çok çok severim ama lakin en çok oynadığımız tarafı şu an için ne? Tabii ki tanklar, e, tabii ki e, uçak, tabii ki daha çok tanklar. Oyun, oyun zaten kara, kara savaşından başlıyor. Öyle devam ediyor. Şimdi tank fethi modunda Leopard iki A yedi oynayalım. E, hem bizim için biraz eğlence olsun, hem biraz dedim sohbet edelim. Zaten yeni güncel ayın yirmisindeyiz. Alfa test güncellemeleri beş altı güne gelir. Muhtemel bu cuma günü falan e, Alfa iki oyunda da yani e, hem Modern Warship'te hem de M W T Tank Battles'ta artık alfa test güncellemelerini görmeye başlarız. E, sebebi şu, zaten haftaya ya cuma gününe itibaren, yani en azından cumadan başladığımız bu süreyi düş-, düşünün. Ayın yirmi dört cuma oluyor. Belki pazartesi günü falan artık iki oyunda alfa testleri yavaş yavaş çoktan gelmiş olur. Zaten haftaya cumartesi günü de ay bitiyor. O yüzden de cuma günü de, cuma günü de ana güncellemeler gelmiş olur. Cuma günü de ana güncellemeler gelmiş olur. Bakalım duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şu oyunu bulsun. Hemen ben de geri döneceğim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi bakalım. Oyun bulurken çok fazla video uzatmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ben kapatıyorum ben. Şimdi Leopard iki A yediyi alalım. A yedi bizim yine eski A yedi ama A yedi biraz da fiyat performans tankı diyebiliriz aslında. Hani eskimeyen tanklardan birisi. Evet, pazarda çok ucuza bulunuyordu. Ben pazara son dönem bakmadım. Hani ucuza bulunan tanklardan birisi ama işlevsel. Yani topu falan güzel, delişi falan iyi. E, taret zırhı falan da iş yapar yani bunun.
Ama diyorum ya hani bu savaşta işi yapsa bile hani normal e, savaşlarda biliyorsun uçaklar olduğu için uçaklar biraz ve helikopterler biraz sıkıntı olurlar size. Şöyle bir gidelim bakalım. Hmm, C'yi alabilirim. B'yi alalım. C'yi onlar alıyor. Tamam, biz A'ya girmiş zaten, biz nerede? Bir B'ye girsek mi ki diye düşünüyor. Düşünmüyor değilim. C onlarda zaten. Şöyle ilerleyelim. Bir sis basayım ben. Termalleri açalım. Şöyle kalana selam olsun buradan. Kilo oradaymış. Leopard iki, Leopard iki A yedinin doldurması hızlıdır bir de diğerine göre. Bir de bunun doldurucu sistemi yoktu herhalde sanırım. Diğerinde var mıydı ya? Leopard iki A sekizin ekipman listesini unuttum ama bunu doldurmaları hızlı ama diğerlerine göre. Yani güzel bir doldurma sistemine sahipler. Ama tabi bu seviyede en hızlı dolduran herhalde e, tank muhtemelen Type on olması lazım. Type ondu çünkü ilk geldiği zamanlar öyleydi. Bakalım bir de son haline bakarız. Ah, onu kaçırmamız iyi olmadı. Hasar verir bize. Alabilir mi? Alamadı, biz onu aldık. Güzel. Sizi basalım hemen. Can basalım. Teonur yüz elli iki bin bir mermi kaçırmamıza rağmen iyi aldık. Dur bakalım. O iyi kritik attı yanına. Hmm, dur bakalım çıkacak mı tekrar. Gayet isabeti iyi bir tank halen daha. Yani Leopard iki A yedi, A yedi alınır mı? Abi dersiniz hani e, yeni oyuncular için söyleyeyim. Yani alınabilir bir tank araçlardan birisi. Bakalım biraz yakına gidelim. Yani uzaktan evet avantajımız var. O da bizi bekliyordur zaten. Aynen öyle. Şuradan bir vuralım ha. Tamam.
Şöyle C'yi C'yi alsak mı? Evet, C'yi alalım ya. Şimdi biz biraz oynamaya gidiyoruz. Sonra ben de ben de bölge almayı unutuyorum ha. Evet, bu doğdu geldi. Bunun ne var? E, Cat B almış bu sefer. Oo. Cat B bizi alabilir bak burada. Şimdi avantajı şu olacak onun. İki, iki tane ikisi de oyuncu. Bunun arkasını sığındı ama dur bakalım. Cat B alır abi bizi orada. Niye? Çünkü hızlı hızlı dolduruyor ya. Tank avcısı gibi. Zaten tank avcısı gibi bir araç. Ben hep, hep bunu zaten size söylüyorum. Leopard iki A sekiz alalım. Ben A noktasını doğayım ki bir B'yi B'yi almamız lazım ya. En azından B'yi düşürmemiz lazım. Alınır alınır. Yani ben yani bana hani oynama isteği söyleyen herkese söylüyorum. Hani alınabilecek araçlardan birisi. Merkava'yı deliriz şuradan. Oralardan, oralardan bazen boşluğuna falan denk geliyor. Delinmiyor. Yani sağdan soldan normalde daha fazla delinmesi lazım ama. Şimdi bunlar B'deler. Bir bakalım. Cat B var değil mi orada? İşte Cat B var orada ya. Cat B e, tank avcısı gibi bir araç olduğu için alma ihtimali yüksek beni. Şöyle bir yapalım. F K gibi mi? Niye? Bir dakika, çok korunaksız durduk. Tamam. Benim buradan acilen B'yi almam lazım. B'yi alabilmek için buradaki araçları yok etmemiz lazım. Benim ketim gelmiş.
Mühimmatı burada mı? Bakalım alabilecek miyiz? Motordan vursak alırız. Bu da onu hareket ettirmez. Tamam. Görünüyor mu buradan bir yerden? Görüş yok. Evet, maç bizde ama. Ya iki Leopard'la da oynanır. Ben biliyorum yani iki Leopard'la da duruma göre oynanır. Tabii bir de sırada kalmışız. Bayağı da bir istatistik toplamışız. Güzel güzel maç oldu. Bu Joe klanını da buradan oynayan karşıdaki o e, Rus arkadaşı da selam olsun. Belki Rus değildir ama hani en azından Kiril alfabesiyle yazdığı için ben öyle diyorum. Belki Türktür. E, en azından hani öyle yazdığı için söyledim. Herkese selam olsun buradan. Onlar da herkesin eline emeğine sağlık. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için şimdi size çok teşekkür ederim. Soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Leopard iki A yedi ile oynanış videosu çekmemi istemiştiniz. Ben de seve seve dedim çekerim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.